Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Albaraka Türk Katılım Bankası ile devam edelim. Şimdi Albaraka Türk Katılım Bankası tarafından teknik banda yukarı yönlü yükseliş yönlü trend eğiliminin sürekli devam ettiğini anlatıyoruz. iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağıya kırılmadığı müddetçe de tahtanın teknik manada önünün yönünün hep yukarı yönlü iki yüz günlük hareketli ortalama dönüş, iki yüz günlük ortalama Eylül, Ekim, Kasım düşüşü ama dönüş, iki bin yirmi beş yılının Mart, Nisan süreci dönüş, yine Haziran dönüş, Eylül, Ekim, Kasım görmüş olduğunuz gibi sürekli olarak inceleyip baktığımız zaman yukarı yönlü yükseliş yönlü eğilimlerin her zaman trend dahilinde ilerlediğini gördüğümüzü ifade ediyoruz. Yani biz buradaki banttan hiç çıkmadık. iki bin yirmi üç yılından bu yana başlamış olduğumuz bu bölge sürekli olarak devam ediyor hala Albaraka Türk Katılım Bankası'nda bilginize. Bu bölgelerin üstünde kapanışlar yapıldığı müddetçe de tahtamızda teknik manada buradaki nokta yani yedi lira e, yaklaşık kırk kuruş seviyesinin altına inmeyen yedi lira altmış kuruşun üstünde kapatan kalan bir Albaraka Türk Katılım Bankası olduğu müddetçe de trend bazlı hareketlerin devam ettiğini, şirketin yirmi günlük, elli günlük, yüz ve iki yüz günlük gördüğünüz gibi hareketli ortalamanın üzerinde bulunduğunu, hem de yatay bölgenin hala üstünde fiyatladığını, bakın yatay bölgede burası, bunun altına inmemeliyiz çünkü bu bölgenin üstü artı bölge, bu bölgenin altı ise eksi bölge olduğunu unutmamak gerektiğini, e, bunların hala üzerinde olduğumuzu, şirketin artık düşen bandını gördüğünüz gibi aşmaya başladığını, bu da önemli. O düşen bandı aşması, R S I'nin güçlenip elli referansının üstüne atması derken bütün bu koşulları göz önüne aldığımızda hedefler ortaya çıkıyor. Yani yedi lira kırk kuruş, yedi lira altmış kuruş bantlarının üstünde kapatan kalan bir Albaraka Türk Katılım Bankası demek. Önüm açık, sekiz kırk sekiz elli aralığı hedef bir. Oraya açtıktan sonra dokuz lira hedef iki, dokuz yirmi yedi hedef üç, dokuz elli hedef dört demektir bilginize. Yani şirketimizin önümüzdeki dönemlerde dört tane hala teknik hedefi olduğunu vurgulamaya devam ediyoruz ama İleride dokuz lira elli kuruş fiyatlamasının üstünde kapattıktan sonraki süreçte daha iyi bir eğilim göreceğimizi düşünüyoruz. Yani trend dahilinde ilerleyip devam edebilmesi için şu anda herhangi bir sorun evet olmadığını, bu fiyattan üstünde kapatıp kalmaya devam etmesi gerektiğini, dört tane hedefi mümkün olduğunu ifade ediyoruz, vurguluyoruz. Ama tekrar söylüyorum, dokuz buçuk fiyatlamasının üstünde kapanışlar yapılması gerektiğini anlatıyoruz bilginize. Bunların üstünde kapanışların gelmesiyle birlikte performansın devamlılığını göreceğiz sizlerle birlikte. Yeter ki şu bölgenin üstüne kapanış gerçekleştirebilelim. Yeter ki bu bölgenin üstüne atabilelim. Yeni zamanı gelsin, inceleyip bakarız. Şimdi öncelikle bizim tek konumuz bu dört hedefe gitmek olacak. Bakın T S K B'nin de şu anda hedefleri var. Garanti Bankası'nın da hedefleri var. Saydığımız hedeflere bu bankalar bir ilerlesinler. Bu hedeflere geldikten sonra yeni hedefler konuşabilecek miyiz tartışacağız bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.